Sevgili öğrenciler merhabalar. Bugünkü konumuz LGS Matematik kareköklü ifadeler ve kareköklü ifadelerde yeni nesil problemler. Evet, buradaki örneğimizde birden 100'e kadar sayılar karekök içinde yazıldığında irrasyonel olan sayılardan kaç tanesinin rakamları çarpımı bir tam kare sayıdır diye bir sorumuz var. Bu soruda ilk önce kök içinden çıkan kök 1, kök 4, kök 9, kök 16, kök 25, kök 36, kök 49, kök 64, kök 81 ve kök 100 sayılarını yazalım. Geriye 90 adet irrasyonel yani kök dışına çıkamayan kareköklü bir ifade kalır. Bunların rakamları çarpımı bir tam kare sayıdır şeklinde bir sorumuz var. Tabii ki burada hepsini tek tek yazmayacağız. Şimdi rakamları çarpımı tam kare olması için bakın rakamları çarpımı 0 olan sayıları bulalım. Bunlar kök içinde kök 10, kök 20, kök 30, kök 40 ve kök 90'a kadar gider. Rakamları çarpımı 1 olan sayıları bulduğumuzda ise sadece kim vardır? Kök 11 vardır. Burada tam kare olanları buluyoruz. Bakın 2 olanları bulmayacağız. Rakamları çarpımı 4 olanları bulalım. Rakamları çarpımı 4 olanlar 14, 41 ve 22'dir. Tekrardan devam ettiğimizde ise rakamları çarpımı 9 olan sayıları bulduğumuzda kök içinde irrasyonel olarak 19 ve kök 91 ve kök 33 gelir. Rakamları çarpımı 16 olan sayılara baktığımızda ise 1 16 olmaz, 2 8 veya 8 2 veya kök 44 olur. Bakın bunların hepsi irrasyonel olacak ve rakamları çarpımı tam kare olan sayılar olacak. Yani buradaki amaç kareköklülerle çarpanlar katlar konusunu birlikte ifade eden bir soru oluşturmaktı. O yüzden hem çarpanlarına bakıyoruz hem de tam kare olmasına bakıyoruz. Evet, sırada kim var? 25, yani tam kare olması için rakamları çarpımı 25 olan 5 çarpı 5 vardır. Tabi burada 1 25 olmaz. Rakam olmasını istiyoruz. İki basamaklı olduğu için. Onlar basamağı ve birler basamağı. 36 olması için 1 36, 2 18, 3 12, 4 9 veya 9 4 veya kök 66 olur. Bakın burada dikkat edin. Bu ifade Bu ifade bizim için sıkıntı. Neden? Biz irrasyonel olmasını istiyorduk. Kök 49'a dikkat edin. Evet. Rakamları çarpımı 49 olan irrasyonel sayılara baktığımızda ise 1 49 7 7 yani kök 77 gelir. Rakamları çarpımı 64 olan sayılara baktığımızda ise kök 88 gelir. 1.64, 2.32, 4.16 bunlar olmuyor maalesef. Evet, diğer bir taraftan kim kaldı? Rakamları çarpımı 81 olan kök 99. Evet, burada saydığımızda bakın. Dikkat edin. Dikkat edin. Burada rakamları çarpımı 0 olan kaç tane sayımız geldi? 9 tane. Rakamları çarpımı 1 olan 1 tane. Rakamları çarpımı 4 olan tam kare olan karekök içinde irrasyonel sayılarımız 3 tane. Rakamları çarpımı 9 olan irrasyonel olarak yazılan 3 tane. Rakamları çarpımı 16 olan ve irrasyonel olarak yazılan 3 tane. Aynı şekilde irrasyonel sayımız 1 tane. Burada kök 49'u almıyoruz. 2 tane rakamları çarpımı 36 tam kare olan irrasyonel sayımız var. En sonunda kök 77, kök 88 ve kök 99 3 tane de buradan geliyor sevgili öğrenciler. Sonuç olarak 9, 1, 10, 13, 16, 19, 20, 25 tane irrasyonel sayımız var karekök içinde ve bunların rakamları çarpımı tam kare olan sayılar diyebiliriz sevgili öğrenciler. Umarım bu soru faydalı olur. LGS'de çıkmasını beklediğim diğer bir soru kalıbı. Başarılar.